Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne pişirsem de konserve sardalya ve hamsiden sandviç yapacağız. Balıklı sandviç için kullanacağımız sosun içine 2 yemek kaşığı mayonez, 1 tatlı kaşığı barbekü sos, 1 tatlı kaşığı mısır ve 1 tutam maydanoz atıp karıştırıyoruz. Yoğun kıvamdaki sosumuz hazır. Bir adet sandviç ekmeğini ikiye bölüp yaptığımız sosu en alt tabanına sürüyoruz. Sosun üzerine rokaları diziyoruz. Rokaları dizdikten sonra kornişon turşu, üzerine de köz kapya biberleri yerleştiriyoruz. Konserve balığı koymadan önce kırmızı soğanı da ilave ediyoruz. İki farklı balık çeşidinden yapacağımız sandviçin ilkine Tada'nın hamsi konserve balığını koyuyoruz. İkinci yapacağımız sandviçi ilk yaptığımız sandviç gibi aynı şekilde doldurup Tada'nın acılı sardalya balığını ilave edip tamamlayacağız. Tada balık konserve ile yaptığımız iki farklı sandviçimiz hazır. Siz de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.